Günlerden çarşamba, bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ben de sizin gibi merak ediyorum, öğreneceğim günümüz nasıl geçecekmiş. Ama geçmeden önce güzel bir beğeni almak isterim. Ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve çok keyif aldığımı ve senin yorumlarını Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Hazır mısın? Hadi bakalım. Günlerden çarşamba, Ay Akrep Burcu'nda, öğleden sonra artık Yay Burcu'na yerleşecek. Şimdi öğleden sonra ama yine de bizim için saat 2'ye 3'e kadar bulacak bu durum. Peki ne olacak biliyor musunuz? Bu süreçte Neptün'den güzel açımız var, Satürn'den güzel açımız var, Güneş'ten güzel açımız var. Venüs'ün sert açısını atlatmış bulunmaktayız. Sadece Uranüs'le ilgili sert açımız var. Bu da sancılı bir durumdur. Hepsini tek tek anlatacağım. Ama bu videoyu dinlerken dün yani Salı'nın astroloji yorumunu da dinlemeni tavsiye ederim. Çünkü oradaki açılar bugünü de kapsayan örnekler vardı. Orayı da tekrar dinlersen senin için artı bir bilgi olabilir. Şimdi Ay Akrep temasının son demlerinde bize inziva, meditasyon gibi alanların o güzel yanlarını hissettirebilir. Yani şöyle düşün, ne alakası var diyebiliriz değil mi? Bunları beğenmeyen, istemeyen, sevmeyen bir insan için şöyle olabiliyor. Ruhun bir şeyi istiyor, ruhun huzur istiyor, ruhun inziva istiyor, ruhun dinlenmek ve demlenmek istiyor. Ve sen bunu kendine zevk veren, keyif veren ne varsa onlarla ilgilenmek olarak alabilirsin. Şimdi Akrep Burcu'nun son demlerinde biraz cinsellikle ilgili temaları da göstermektedir. Bu konuyla alakalı gündemlerin, bu konuyla alakalı ihtiyaçlar ya da bu konuyla alakalı sancılar, bu konuyla alakalı şöyle düşün, bir tedavi anlamına da gelebilir bu Akrep Burcu'nun son demlerindeki bu konu. Belki bu kök çakralarınla alakalı bazı hassas konuları fark edebilirsin. Buralarla alakalı belki bir tedavi görmek ya da meditasyon çalışması olabilir. Kök çakrası denilen şey illa iki bacak arasındaki bir konu gibi değerlendirme lütfen. Senin biraz daha atalarınla alakalı, köksel bağlantılarına da alakalı konuları göstermektedir. Bunlar cepte. İkincisi biraz para, borç, borçlanma, alacak verecek, banka kredi, nafaka, miras gibi konular. Buralarla da alakalı sanki böyle sıkışmışlık hissiyatı yaşayabilirsin. Buraya da lütfen çok dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Hali hazırda Uranüs'ten bir sert açı aldığımızda biraz bunların kaybı anlamına gelmektedir. Bu konularla alakalı zorlu koşullar anlamına gelmektedir. Biraz kendi güven alanını ve konfor alanının sarsılması anlamına gelmektedir.
Kendini kötü hissetme çünkü Satürn'den ve Neptün'den çok güzel, Güneş'ten çok güzel açılarımız var. Bu da evet senin zorlu bazı hassas konularınla yüzleştirip ama diğer taraftaki gezegenler vasıtasıyla da destekler alabileceğin alternatiflerinin olduğunu ve o olay, o konu ne ise gününü bir şekilde güzel, kolay, pozitif yönde tamamlayabileceğini, geçebileceğini göstermektedir bu durum. Neptün'ün güzel açısı rüyalar, inziva, meditasyon, şifa konuları, ruhsal konuların ve hissiyatların çok kuvvetli olduğu anlamına gelmektedir bu durum. Bunun dışında Plüton'un güzel bir açısı var. Plüton güç demektir. Sana güç vermek isteyen ve güçlenmen konusunda destek atan konular var. Peki ne olabilir biliyor musun? Bunların açılarının derecelerinden dolayı her bir açının kendi içinde bir müfredatı vardır. 60'lık açıdaki bu Plüton emek verirsen sana güç vermek istiyorum diyor. Sana tavsiyem belki böyle akrebin son demlerinde belki biraz dinlenmek isteyebilirsin, kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Aslında çok da kıymetli, çok da keyifli bir şeydir bu. Ama Plüton orada diyor ki bak emek verirsen ne istiyorsan artık o konuda sana güç ve destek vereceğim. Çok da güzel olacak, bilgin olsun diyor. Tavsiyem şu. Tabii ki kendini güven alanında iyi hissedeceğin her şey neyse onunla ilgilenmeni tavsiye ediyorum ama Plüton'u da kaybetmeyelim bu aşamada. Güneşin de desteği erkek figürlerinden, baba, patron gibi konulardan da destek alacağını göstermektedir. Haberin olsun. Bu arada çok güzel bir haberim var senin için. Çok az bir zamanımız kaldı. Pazar günü astroloji temel seviye sınıfım açılıyor. Sen de benim o güzel öğrencilerimden biri olmak istersen hemen kaydını oluşturabilirsin. Benim öğrencilerim çok şanslıdır. Çünkü benim kendi doğum haritam öğrencilerine şans veren hoca haritasıdır. Sen de benim o kıymetli öğrencilerimden, şanslı öğrencilerimden biri olmak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayarak detaylı bilgini hemen alabilirsin. Peki bu arada temel seviye astroloji sınıfını tamamladığında sertifikan olacak. Kendi doğum haritanı yorumlayabileceksin. Başkalarının doğum haritalarını yorumlayabileceksin. Başkalarının haritalarıyla kendi haritanı birleştirip nasıl bir hikayem, nasıl bir ilişkim olabilir, ne düşünüyor, ne hissediyor gibi cümleler, sorularının karşılığını bulabilirsin ve günlük astroloji yorumları yapabilirsin. O yüzden ben kendi temel seviye astroloji müfredatıma ve eğitmenliğime çok güveniyorum. Sen de benim öğrencilerimden olman için ben şahsen kendimi çok şanslı hissedeceğim ben de. Gelmek istersen de WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsin.
Şimdi burada bir pitya sembolü devrede. Bu da şu anlama gelmektedir. Sanki böyle bir birilerinin ardından duygusal bir huzursuzluk, duygusal bir hassasiyet yaşıyorsun. Aslında gününü güzel geçirebilecek çok alternatiflerin olacak. Çok güzel gezegenler destek atacak. Ama o pityanın varlığı sanki böyle içinde bir yerlerde bir şeylerin hasretini çekmek, özlemini çekmek ya da böyle bir depresyonu çekmekle ilgili bir gündem söz konusu olabilir. Lütfen buna mail verme. Neyimiz vardı elimizde? Böyle inzivaya çekilmek, meditatif. Meditasyon konusu senin için bir yoga olabilir, benim için bir namaz olabilir, bir dua olabilir. Ne ise bize iyi gelen onlarla ilgilenmeni tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle haritayı bir çevirmek istiyorum. Bakalım bize ne söyleyecek. Bu arada ben bir tane sembolün şunu söylettireceğini düşünüyorum. Çarşamba günü şunu söyleyeceksin. Ben bana bunun yapılmasını kabul etmiyorum. Ben benimle böyle ilgilenilmesini ya da ilgilenilmemesini tahammül etmek istemiyorum. Ya da bana bu şekilde davranılmasına izin vermek istemiyorum dediğin, haksızlığa asla gelemeyeceğini kanıtladığın bir gün yaşayacaksın. Burası da aslında güzelmiş gibi görünüyor. Kulağa hoş geliyor ama bir insan niye böyle bir cümle kurma ihtiyacı hissetsin, değil mi? Demek ki birileri tarafından haksızlığa maruz gelebilirmişiz. Lütfen dikkatli olmak gerekiyor. Zaten akrebin o güzel, o madalyon diğer yüzünü görme kabiliyeti vardır akrep enerjisinin. Gün bize böyle bir güzellik sunacak. Hadi bakalım. Bir de haritayı çevirdim. Ne varmış buralarda? Burada da biraz Mars'ta sert açıya girecek. Perşembe daha çok etkisini göreceğiz. Çarşambadan da bunun etkisi görülür. Mars'ın sert etkisi huzursuzluk veriyor. Yani böyle içsel bir gerginlik, bir şey yapmak istiyorsun. Bir yandan şöyle güzel, çok özür diliyorum. <coughs> Güzel tarafı şu, bir güç veriyor, bir eylem verecek sana, cesaret verecek ama o içsel huzursuzluğun ne olacak, değil mi? Şimdi senin için bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Demek ki benim bir içsel huzursuzluğum olacak. Benim bu gerginliğe bir yön vermem gerekecek. Örnek veriyorum, ben böyle zamanlarda ya yoga yaparım ya ciddi anlamda kardiyo çalışırım, bir fitness çalışırım. Ya hiçbir şey yapamıyorsak işte bir tadilat, bir efor sarf edecek, fiziksel efor sarf edeceğim bir şey, yürüyüş, koşu İnanılmaz güzel gelecek. O Mars'ın o gücünü inanılmaz yaşayabilirsin. Hani bir inşaat işçisi olsak hadi çok iyi, bu anlamda çok güçlü olacağız. Demek ki benim kas gücümün kuvvetlendirebileceğim ya da bunu bir yön verebileceğim bir alternatif bana çok iyi gelecek. Hatta oradaki gergin enerji atmamı sağlayacak. Lütfen bunu bir bilelim. Sonra Siva devrede. Siva asteroidi yer yerinden oynaması demektir. Köksel bir değişim demektir. Şimdi benim bu kadar güçlü semboller bana destek atarken yer yerinden oynaması anlamına gelen sembol de açığa çıkıyorsa demek ki ben, bir de hatırlıyor musun? Bana bunu yapamazsın denilen bir sembol vardı. Demek ki ben çarşamba günü birilerine had bildireceğim. Birilerine karşı bir gücümü göstereceğim. O yüzden lütfen dikkatli olun. Bazen had bildirmek denen şey fiziksel de olabilir. Buradaki güç belki birileriyle çatışma anlamına da gelebilmektedir. Tavsiyem, zaten Yay burcunun enerjisine giriyoruz artık öğleden sonra akşamüstü saatlerinde. Daha böyle dil tatlılığı, yayların çok iyimser yanı vardır. Çok çok kıymetlidir o enerji yüklemesi, o enerji taşkınlığı, çocuksu halleri çok kıymetlidir. Ay yay enerjisini öğleden sonra geçtiğimizde bizim bu enerjiye bürüneceğiz. Mars'ın da o sert açısını daha böyle dans etmek de olabilir, hareket halinde olmak, bir yerlere koşturmak çok iyi gelecektir. Bir şeyin köksel değişimini de hazırlayacaktır. Bu da şu olabilir. Muhtemelen ben bu yorumu Perşembe günü yapacağım. Ama çarşamba öğleden sonra şunu yaşatabilir. İletişimimle birilerine had bildirmek, bir şeyin yerini değiştirmek, plan yapmak, yolculuk yapmak, seyahat yapmak güzel gelecek. Ne dersin? Ben çok keyif aldım bu bilgileri seninle paylaşırken. Umarım sen de çok keyif almışsındır. Beğendiysen bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmadıysan lütfen abone ol ki senin için her gün atmış olduğum bu kaliteli yorumlarımdan sen de ben de faydalanabilelim. Öpüyorum seni. Hoşça kal.